İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşte gerçekleşecek Balık burcundaki yeniayın etkisiyle birlikte kariyer hayatlarında sorumluluklarının arttığını hissedecekler. Belki kendi işlerini kurmak istiyorlar ve bunun için çaba gösteriyorlar. Ee, belki bir şirketle bağlantılı çalışıyorlarsa üstleriyle ilgili problemler yaşıyorlar. Üstleri onlara fazla sorumluluk vermek istiyor. Ee, veya bu dönemde, em, hedefleriyle ilgili bir belirsizlik yaşıyorlar. Ne yapmak istedikleriyle alakalı sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Belki bu dönemde ebeveynlerinden yeterli destek bulamıyorlar anlamına gelebilir. Ebeveynler çok fazla beklenti içerisinde olabilirler. E, ve dolayısıyla ikizler burçları biraz üzerinde baskı hissedebilirler bu, e, Balık burcundaki yeni ay ile birlikte, ama eğer bu süreçte sorumluluk alırlarsa, kendilerini ortaya koyarlarsa toplum önündeki saygınlıklarını, başarılarını iki katına çıkaracaklar ve, e, daha önemli, sarsılmaz bir konuma gelmeye başlayacaklar. Bu özellikle iyi giden bir ilişki varsa bunu evliliğe taşımak da olabilir. Bunun maddi manevi sorumluluğunu almakta veya çocuk sahibi yapmakta olabilir.